Yani benim tahminim <clears throat> maksimum yapacakları tutar 3400-3500 civarında. Ama e, doların seyrine bakarsak e, hiç zam yapmamış olmalarına için, olmamaları için 5600 civarında olması gerekli. Çünkü geçen sene bu zamanda 7,5 lirayken dolar şu anda 15 lira 20 kuruş. Tam tamına iki katı artmış durumda. Bu yüzden e, hani hiç zam yapmamış olsalar bile 5600 lira olması gerekli. E, bu da yapacakları bir tutar değil. Bu durumda dünyanın en ucuz iş gücüne e, doğru gidiyoruz. Sanırım ikinci bir Çin vakası da Türkiye olacak. Ünlü ekonomistler bile çıkıp diyor ki maaşın yükselmesi, asgari ücretin yükselmesi eee, enflasyonun yükselmesine sebep, sebebiyet verecektir diye konuşuyorlar. O yüzden yapmazlar. Büyük ihtimal yine e, patroncu sistem <laughs> devam edecek.
Vallahi e, asgari ücret üç buçuk daha yukarı olmaz gibi geliyor. Üç altı, üç yedi yüz, üç buçuk. O arası yani.
3,5-3700 diyorsunuz.
Ya, o arası. Fazla yapamazlar yani.
E 4000 lira konuşuluyor.
Dört bine konuşuluyor ama konuşulma olmuyor yani bu e, Tayyip'in vereceği bir karar bu. Brütün değil yani. E, ben zannediyorum üç buçuktan yukarı olmaz diyorum yani kendi kendime. İnşallah olur. İşverenden anlaşma yapıyorlar işte. İşveren işte onun nasıl olacak bilmem ne. Onun için onun pay şeyini yapıyorlar, pazarlığını yapıyorlar. Ee, inşallah yani dörtleri olacağını zannetmiyorum yani.
Asgari ücret e, olacak 1400, 1300 lira.
Şu an 2800 zaten.
1300 lira olur.
Yani 1300 lira zam mı yaparlar?
Zam yapalım yani. Başka yapacak o kadar.
İki lira. İki milyar.
2000 lira olacak. Yani 2800'den 4800 mü olacak diyorsun?
Evet. Evet.
O kadar ya.
Bu kadar.